Balistik sonuçları geldi amirim. Eren User'i öldüren mermi bu silahtan çıkmış.
Allah benim başıma bela diye verdi. Bir de beni ben öldürmedim diye. Çabuk gidin. Şu Güven denen buraya getirin. Çabuk!
Baş üstüne amirim.
Bir süredir cinayete kurban gittiği düşünülen Açelya Ademoğlu'nun EU tarafından kaçırılmak suretiyle kaybolduğu günden bu yana alıkonulduğu, kendi çabalarıyla kaçmayı başardıktan sonra da polise haber vererek kurtarıldığı bildirildi. İlginç olayın detayları ile ilgili basına bilgi verilmezken tüm gözler mağdurun ailesine çevrildi.
Allah Allah. İnanılır gibi değil.
Açelya'nın durumu nasıl? Yani adam ona zarar vermiş mi?
Yok ama sarsılmış görünüyor bayağı.
Tabii ki. Doğal olarak. Ne yapacak peki şimdi? Nerede?
Bilmiyorum, evde. Şu an iyi değil ama biz yanındayız, daha iyi olacak.
Bir yaş öncesi tüketilmelidir.
Bir yaşına kadar yedirilmemesi gereken bir sınır. Akıldım. Geliyorum aşkım. Efendim?
Alo. Niye açmıyorsun oğlum telefonu? Bir yerine mi kaçtı o telefon ha? Saatlerdir arıyorum lan.
Ya ne diyorsun be? Müsait olsa kaçarız herhalde değil mi?
Bana bak. Benim başım büyük belada. Bana yardımcı olman lazım.
Ne belası?
Telefonda konuşamayız. Buluşmamız lazım. Yani benim başka çarem yok. Kaçmam lazım. Yoksa o suç üstüme kalacak. Belki de kaldı bile.
Güven. Doğru söylüyorsun değil mi abi?
Ne demek lan doğru mu söylüyorsun? Yalan mı söylüyorum ben sana? Ben yapmadım diyorum. O adamı ben öldürmedim. Ben yapmadım. Yani yapmamışımdır herhalde.
O ne demek lan?
Ya bilmiyorum. Ben arabada sızıp kalmışım. O birkaç saati hatırlamıyorum. Bak, evden çıktım. Arabaya bindim. Gözümü bir açtım arabadayım. Uyuyakalmışım. O arası yok yani bende, anladın mı? Hatırlamıyorum. Uyuya mı kaldım ne yedim hatırlamıyorum.
Yapma oğlum ya. Yapma be Güven ya.
Ilgaz, adam benim silahımla vurulmuş.
Ben silahımı kimseye vermem. Hiçbir yere bırakmam. O silah benim üstümdeydi. Anladın? Yakalanırsam yırtamam ben bu işten.
Tamam, ben ne yapabilirim? Nasıl yardım edebilirim sana?
Benim ortadan kaybolmam lazım. Kaçmama yardım et. Bana bir tekne ayarla. Yunanistan'a gideyim. Ondan sonra bakarım başımın çaresine. Anlaştık.
Bak al bunu. Buradan haberleşelim. Tamam.
Bak bu iyi oldu. Ben seninle konuştuktan sonra kendiminkini parçaladım. Ilgaz. Bir şey daha isteyeceğim senden. Açelya'yı buraya getir. Onu son bir kez göreyim. İşin doğrusunu benden öğrensin. Ha? Bak benim başka şansım olmayabilir.
Tatlı küçük yalancılar.